Eyüp Belediyesi'nin kıymetli yetkilileri, değerli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, değerli İlçe Gençlik Kolları Başkanımız, AK Parti ve Başkan Yardımcımız ve sevgili misafirlerimiz, geleceğimizi sizin omuzlarına yükleyeceğimiz sevgili çocuklarımız, Mehmet Akif Ersoy amcanızı anacağımız bu güzel programa hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Biz bu sefer Mehmet Akif'i farklı bir etkinlikle anmayı arzu ettik. Ne yapabiliriz düşüncesi zihnimizi kurcalarken bir gün yolda, otoyolda seyrederken sarışın küçük bir kız çocuğu gördüm. Önce gözlerini benden kaçırdığı aracın ışıklarından rahatsız olmuştu. Sonra yaklaşmayı denedi ve sonra ben de camı açınca yüz yüze geldik, göz göze geldik. Gözlerinde bir savaş gördüm. Onun gözlerinde gördüğüm dünya bizim görmek istemediğimiz dünyaydı. Ve bu coğrafyada, komşu coğrafya demiyorum çünkü o coğrafya da bizim coğrafyamızdı. Bu sınırlar sonradan çizilen, değişen sınırlar. İnsanlık, insanlığın emaneti olan çocukların vatanı da olmaz biliyorsunuz. Çocuklar bütün dünyanın vatandaşıdır. O çocuk
Deveyi deveye çattım, deveyi deveye çattım. Nenni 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 ay. Bu kainatı sürurun içinde gezdikçe çocukların tarafındaydı en çok eğlence. Aktaş diye belediğim tümen dümen doladım. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver.
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Akif'i de rahmetle, minnetle yad ediyorum. Allah rahmet eylesin.
Akif'in yaşadığı dönemde şöyle diyeyim, bu coğrafyada Osmanlı Devleti yaklaşık işte o Birinci Dünya Savaşı'na girdiği zamanı söylüyorum. 5 milyon kilometre karelik bir coğrafyayı yönetiyor. Daha önceki dönemlerde 20 küsur milyon kilometre karelik bir coğrafyayı yönetiyor. Çekilen bir su gibi gittikçe küçülen, küçülen, küçülen bir coğrafya var. Tabii coğrafya diyorum ama küçülmek işgal demek, küçülmek ölüm demek, küçülmek ekonomik, entelektüel, estetik anlamda her şeyinizin alt üst olması demek ve bir sonraki kuşağa tevarüs ettirilememesi demek. Akif böyle bir dönemde yaşıyor.
Evet, hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Akif'ten bahsederken aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinde en çok ittifak ettikleri, eylemiyle söylemi arasında hiç açık bulamadıkları bir insandan bahsediyoruz. Aynı zamanda Osmanlı'nın son dönemini, kurtuluş mücadelesini ve Cumhuriyet dönemini tek çehreyle, tek omurgayla kavramış, çok doğrucu, doğru duruşu olan bir insandan bahsediyoruz.